Hepinize selam evalarım. Bugün böyle bir video çekiyorum. Evet, doğru düzgün Toca Life World videom olmayabilir ama yakında çok güzel gelecek. Şu an ödevlerimi yapıyordum. Ki bana sataşmak isteyen kötü yorumları okudum. Sağ olsunlar. İyice rahatlattılar beni. Öncelikle benim her zaman yanımda olan, ay pardon, her zaman yanımda olan Toka Tupurlara, Toka Serra'ya, Toka Flash'a, herkese teşekkür ederim. Beni seven. Ama sevmeyenlere de teşekkür ederim. Bana laf sokmaya çalışıp daha çok kendilerini batırdıkları için de teşekkür ederim. Şimdi bu kötü yorumları yanıtlayacağız. Ben zaten gereğini söyledim, yanıtladım. Onlar kendilerini bir şey zannetmesinler. Onlara kötü bir şey söylemek istemiyorum. Yani hemen geçelim yorumlara. Hatta evalırım, ben yeni bir video çektim ama çok uzun olduğu için hesabı doğrulamam gerektiği için yani paylaşamadım. Bir takım aksaklıklar oldu. Ama onun yenisini çekip paylaşacağım umarım. Evalarım, şimdi yorumlara geçelim. Evalarım, bu yoruma geçmeden önce Toka Melodi'ye de teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ederim. Şimdi Eva ve Lari hayatım olmuş diye bir hesap var. Ve bu bana şey yazmış Evalarım. Pardon ama benim sevdiğim Eva diye bir kanal var. Zaten onun kankasıyla ona fan açtım. Adımı görüyor zaten, o sen Eva'sın ama o Eva ve onun senden daha fazla videosu var ve sen bu kadar video ile 63 abone hak etmiyorsun demiş. Zaten ben 64 aboneyim. Sonra ben de buna cevap olarak Evalarım, bu önerin için sağ olun, kullanmayacağıma emin olabilirsin. Acaba onun kaç abonesi var? Ve ben 63 aboneyi hak etmiyorum. Haklısın, daha fazlasını hak ediyorum. Ve o arkadaşın Eva'nın acaba kaç abonesi var? Max yaşınız 5 diyecektim de 5 yaşındakiler bile sizden zeki, teşekkürler dedim. Ve öyle bir kanal varsa linkini atar mısın dedim. Ve bu Eva'larım, bu hesap bir ara böyle kapattı gibi oldu bir vakit kanalın şeyin. Sonra ben dedim ki aa hadi kapatmışsın kanalı, ne oldu cevap veremedim, beni böyleler sökmez falan yazmıştım. Sonra sildim. Gene böyle yapmış ve ben şimdi gene yazdığını ve bir tane daha aynı bir hesap var. Böyle adı hesabın. Ve bunların hiçbir abonesi yok, hiçbir şey yok ve bir hafta önce katıldı. İkisi de diğer hesap da aynı. Ve sadece benim videolarıma, ikisi sadece benim videolarıma yorum yazmış. Haha hiç güleceğim yoktu pardon ama gibi olmuş yazmışlar. Sana benzetmeye çalışmıştım ama benzetmişim. Ve bakıyorum. Ben de bunları yazdım evalarım. Çünkü küfür edemezsin, benim kanalımı küçük seyirciler de izliyor olabilir.
Bir tane daha bir şey yazmıştı evalarım. Bir dakika. Şimdi onu da bulursam. Ben de böyle inceleme, yeni yer inceleme diye atmıştım. İnceleme diye fragmanı izlemem peki. İnceleme oraya gidip oyunda oraya ayrıntılı anlatmaktır demiş. Ben de ne yapacağımı biliyorum. Sana soracak değilim. Bu da senin için bak beleş ha kullan kaybetme yazmıştım. Ve bunu yazdım. Sonra diğer hesap o Eva Laricuş hesabım olmuş bilmem. Hayatım olmuş pardon. Hesabım olmuş ne ya? Ay dur, yakında atmıştı onu, birazcık daha yakın bir. Heh, ben bunu yazmıştım. Allah lazım olur yazmış ve ben ona böyle bir beyin şey yapmadım. Diğer hesaba atmıştım. Ve onun böyle yazması biraz şüphelendirici. Ben de al tabak boş götürülmez tabak. Boş tabak gönderilmez, al buyur demişim. Ay, evalarım. Ben de böyle kendimi editte gibi hissediyorum böyle. <laughs> Arkadaşlar, evalarım, arkadaşlar, evalarım. Ben böyle laf sokmayı çok seviyorum. Keşke bir de okulda olsalar. Yüzüme söyleyemiyorlar. Böyle diyorlar. Bu okuldan biri mi bilmiyorum. Değildir büyük ihtimalle. Teşekkür ederim. 7 gün önce atmış. Ben hala video atmadım bu arada. Yani bu
Hepinize selam evalarım.
ay, evalarım.
Bugün ev turu yapacağız.
Bu yorumlar için teşekkür ederim. Kendinizi ne kadar batırdığınızı gösterdiniz. Sağ olun. Yani işte gerek yoktu. Ama siz bilirsiniz. Kendinize bakın evalarım. Zaten ben sizi çok seviyorum dememe gerek olduğunu düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.